Bilindiği üzere bayanlarda nasıl yumurtalıklar içerisinde yumurtalar üretiliyorsa erkekte de testis organı sperm üreten organımız. Testisin bu vazifesinin dışında bir de erkeklik hormonu testosteron üretim vazifesi var. Bu hadiseler işte testisin içerisinde cereyan ediyor. Yalnız testisin içerisinde şöyle bir yapı var. İçerisinde böyle bir tubul dediğimiz kanal sistemi var. Sperm üretimi ise bu kanallar içerisinde oluyor. Ve kanalın duvarında var olan hücreler, spermi doğuran, spermi yapan hücreler gelişerek, bölünerek en son sperm halini, kuyruklu sperm halini aldıktan sonra boşluğa atılıyorlar. Ve bütün oradan oluşan o sperm hücreleri yine bir kanal silsilesi içerisinde tek bir kanaldan dışarı atılıyorlar. Üretradan dışarı atılıyorlar. Böyle bir mekanizma var. Testisin içerisinde bir de o kanalların etrafında bağ dokusu ve onun içerisinde de az önce bahsettiğimiz erkeklik hormonunu yapan Leydig hücreleri var. Bu da etrafında kalın bir zarla çevrili, tunica albuginea dediğimiz kalın bir zarla çevrili. Yani testis böyle genişleyebilir, büyüyebilir bir organ değil. Hatta içerisinde bir şey enjekte ederseniz testis içerisinde bir kitle de oluşturabilirsiniz. O yüzden de bunu çok önemsiyorum. Bunun altını çiziyorum yeniden. Örneğin testis herhangi bir hastalıkta, iltihaplı bir hastalıkla genişlediği zaman erkeklerde çok şiddetli bir ağrı olur. Bu gerilmesinden dolayı, o genişleyemediği için tunica albuginea'nın gerilmesinden dolayı olan bir ağrıdır. Bunun gibi böyle bir sistem içerisinde ve çok enteresan bir şey, bir kalp atımı sırasında 1000 adet sperm üretildiği hesaplanmış erkeğin.
Ha, bu güzel. Bir kalp atımı sırasında 1000 adet.
<laughs> Evet, bu kadar hızlı bir üretim var testisin içerisinde.
Evet. Ama işte bazen bu kadar hızlı bir üretim varken, testisin içinde sperm üretim varken bazen bir takım hastalıklar ya da sorunlar nedeniyle bu sistem tabii ki zarar görebiliyor.
Evet. Zarar görmüyor.
Hemen şunu sorayım. Testis üretiminden sorumlu olan hormonlar nelerdir? Siz bir hasta geldiğinde bir üroloji uzmanı olarak erkekte çocuk sahibi olmaya engel teşkil eden bir durum var mı diye hangi testleri istersiniz?
Şimdi tabii sırayla gitmek gerekirse yine hastanın hikayesini aldıktan sonra onun geçirdiği, geçmişte geçirdiği hastalıkları, işte ameliyatları veya işte kullanmış olduğu bir takım ilaçları, belki çocukluk çağında geçirmiş olduğu hastalıklardan dolayı kullanılmış olan ilaçlar sperm üretimini etkilemiş olabilir.
Evet.
Hali hazırda kullandığı ilaçlar sperm üretimini etkiliyor olabilir.
Veya sistemik bir hastalığı olabilir, böbrek yetmezliği olabilir, şeker hastalığı olabilir, karaciğer yetmezliği olabilir gibi gibi böyle bir takım sistemik hastalıklar da sperm üretimi bozabilir. Daha sonra erkeğin muayenesine geçiyoruz tabii.
Evet.
Muayenede de testislerin gelişimine, boyutlarına, kanalların oluşumuna, damar yapısına, işte bir varikosel olup olmadığına bakıyoruz. Veya testis içerisinde bir kitle olup olmadığını inceliyoruz ki bunlar çok önemli. Daha sonra sizin sorunuz hormonlarla ilgiliydi.
Evet.
Hormon tetkiklerini de isteyebiliyoruz. Ancak bunları genelde sperm üretimi düşmüş olan, yani 5 milyonun altına inmiş olan erkeklerde istiyoruz ki bunlar da sperm üretiminden sorumlu olan hipofiz bezinden salgılanan hormonlar FSH, LH ve işte testisten az önce bahsettiğimiz gibi erkeklik hormonu olan total testosteron adını verdiğimiz hormonlara bakıyoruz. Gerekirse prolaktin bakılabilir, inhibin B gibi başka takım hormonlarımız da var, onlar incelenebilir.
Hı hı.
Ama ilk başlangıçta bu saydığım hipofiz bezi, gonadotropin dediğimiz hormonları ve total testosteronu inceliyoruz.